Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sabun büyüsünün nasıl çözüldüğünü anlatacağım. Tahmini olarak söylüyorum, 1996 yılı ortalarıydı. Yani yazın ay sonuna doğruydu. Yaz ortalarıydı, öyle bir şeydi. Tam hatırlamıyorum. Bir gün biri geldi. Kardeşinin bazı hareketler içinde olduğunu, içine kapanık, böyle yani kontrolden çıkmış gibi hareket ettiğini, boş boş böyle dolaştığını, yani işte bir büyünün kontrolünde olmuş bir kişinin davranışlarını gösterdiğini söyledi. Ben de o zamanlar işsizdim. Benden yardım istedi. Tabii ki dedim, ben elimden gelen her şeyi yaparım. Araştırdık. Araştırmalarımız sonucunda Mersin ilinin Tarsus ilçesinde bir hocaya ulaştık. Ve gittik, o hocayla konuştuk. Durumu anlattık. Tabii ki çözerim dedi. İşte ücretini sorduk. Çok fahiş bir ücret istedi. Ama artık öyle bir çaresizlik durumu var ki o parayı vermeyi kabul ettik. Ve dedi ki gelin şey yapalım, bu büyüyü şu gün gelin çözelim dedi. Biz o gün gittik, işte kişiyi götürdük. Ben, o kişinin iki kardeşi orada hazır bulunduk. İçeri girdik. Geniş bir alan, salondu. Biz bir sıra böyle oturduk, dört kişi. Karşı tarafta hocanın kendisi. Hoca gençti. O zamanlar tahmini olarak söylüyorum 50 yaşında, 50 yaş civarındaydı. Önüne bir kap istedi. Kabın içine su koydurdu oradaki yardımcılarına. Ve elinde bir sopa vardı. Sopayla bu tasa vurdu, öyle şey yaptı. Ondan sonra Arapça konuşmaya başladı. Arapça konuşurken orada anladığım kadarıyla ey hizmetkar buraya gel dedi. Orada işte o zaman o anda bir enerji değişimi oldu. Bir ağırlık çöktü böyle üzerimize. Ben onu çok net hissettim, o ağırlığı. Ondan sonra dedi işte gene bununla ilgili büyüyü yapıldığı muskayı vesaire getir dedi. Birden saniyeler sonra, yani hiçbir dakika geçtiğini sanmıyorum. Ve sopayla, elindeki uzun sopayla Üstü örtülü olan kabın üzerine dokundu ve örtüyü kaldırın diye bize söyledi. Örtüyü kaldırdığımızda arkadaşlar çok garip bir görüntü oldu. Suyun içinde renk değişimi vardı. Toprak, suyun içi toprak, sabun, muska, kağıtlar, sabunun üzerine toplu iğneler ve böyle şöyle çengel yapılmış büyük böyle bir karış kadar uzun olan çivilerden çengel yapılmış, bazıları kısa bazıları uzun çiviler ve onun böyle o sabunla birlikte onlar geldi. Yani sabunla birlikte sabuna batırılmış toplu iğneler, sabuna batırılmış bazı çiviler, açıkta çiviler ve muska ve kağıt parçaları, yani üzeri yazılı kağıtlar, öyle şeyler çıktı. Alın dedi. Biz şaşırdık yani, bir de toprak vardı böyle. Belli ki bir yerde gömülmüş ve o gömüldüğü yerden toprağıyla birlikte getirilmişti. Şimdi biz gerçekten çok şaşırdık. Ve <clears throat> onu aldık. Ne yapacağız diye söyledik. Bunu çözün dedi. Artık bitti yani, o muskayı çözdük. Kağıtla parçalarını açtı. Şey yaptı. Bunu bir akarsuya atın diye söyledi. Bana da dedi bu kardeşimizin iç çamaşırlarını, çamaşır falan bir şeylerini getirin. Onun üzerine okuyacağım dedi. Ve ertesi gün onları götürdük. Onların üzerine okudu, şey yaptı ve o kişi bu büyünün etkisinden çıktı. Yalnız %100 çıktı, %100 kurtuldu diyemeyeceğim. Tahmini olarak şöyle söyleyeyim, yaklaşık yani 80 değil mi? %90 böyle etkisinden çıktı ama gene de etkisinde kaldı. Çünkü çok ağır bir büyü yapıldığını ben o gün o büyüyü öyle görünce çok ağır bir büyü yapıldığını gördüm. Arkadaşlar, sabun büyüsünün ölüm büyüsüdür. Karşı taraftaki yani hedef alınan kişiyi öldürmek amacıyla yapılır. Ve bunu yani gerçekten hangi vicdanla yapıyorlar ben bilmiyorum. Bu büyü biliyorsunuz kıskançlık, nefret, öfke, yani çeşitli sebeplerle bunlar bu büyüyü yaparlar. Özellikle bunu birine zarar vermeye gücü yetmeyen kişiler, Başarısız kişiler, aşağılık kompleksine sahip kişiler bu büyülere yönelirler. Çünkü kıskançtır, düzeni bozulsun ister o kişinin. Ya da işte birisiyle bir ortaklığı vardır, ortaklıktan ayrılmıştır, ortağına kinlenir, onun böyle işin batması için bunu yapar. Yani akla hayale gelecek her türlü sebepten dolayı bu büyüyü yaparlar ve en tehlikeli büyülerden biridir. Ama doğru insanı bulduğunuz zaman arkadaşlar bu çözülür, bunun etkisi kalkar. Ha bazen belki videolarda yani sohbetlerde duyarsınız. Efendim büyü çözülmez. Arkadaşlar kesinlikle büyü çözülür. Hiçbir kişinin gücü Allah'ın gücü üzerinde değildir yani. O nedenle ben özellikle bu büyü yapan kişilerin böyle iddialı konuşmalarına taraf değilim. Kesinlikle büyü çözülür. Çünkü her şeyin bir bozulma süreci ya bir şeyi vardır. Ama bozulmadığı takdirde gerçekten kişiyi örneğin o toplu iğneler o sabunun içine batırılıyor. Ben anladığım kadarıyla söyleyeyim. Bunu kendi bilgim yani kendi anladığım bilgi olarak söylüyorum arkadaşlar. Orada toplu iğnelerin batırılmasının sebebi sabun eridikçe o kişinin acı çekmesi ve yavaş yavaş sabunun da erimesi o kişinin erimesi yani gücünün, bünyesinin zayıflaması. O çivilerin de uçlarının böyle bir santim kadar eğik olmasının sebebi de benim anladığım kadarıyla direnmesinin kırılması. Yani gücünün, kuvvetinin, direncinin tamamen kırılması, büyüye teslim olması. Yani bu zamanla voodoo bebekleri gibi arkadaşlar, voodoo bebeklerinde de bilirsiniz böyle toplu iğneler kullanırlar. O kişinin enerjisini o bir bebeğin üzerine yüklerler ve o kişiyi simgelerler ve uzaktan böyle canları istediği zaman böyle toplu iğneyi batırırlar ya da başka bir şey batırırlar ve o kişi o anda orada ağrı hisseder. Doktora gider, hiçbir kaynağı belirsizdir, yani kaynağı belirsiz ağrıdır. Doktor orada çaresiz kalır. Yani siz dersiniz ki ya koskoca doktor ya da tıp bu kadar ilerlemiş, neden bana bir çare bulamıyor? İşte bu gibi durumlarda gerçekten çare bu işin ustası olanların, yani bu işi nasıl yapılacağını, büyülerin nasıl çözüleceğini bilen kişilerin yardımıdır. Ama doğru insanı bulmak önemli arkadaşlar.
Bu hani bu büyüyü nasıl yapıyorlar dersiniz. Onu da bildiğim kadarıyla açıklayayım. Bu bilgiler tamamen benim kendi şahsi görüşlerimdir arkadaşlar. Lütfen başkalarının görüşleriyle karıştırmayın. Ben bu bilgileri hayatta öğrendiklerimden dolayı veriyorum. Şimdi her insanın kendine özgü bir enerjisi vardır. Tıpkı parmak izleri gibi. Bu enerji kişiye özgüdür. Hiç kimsenin enerjisi bir diğerine uymaz arkadaşlar. İşte bu enerji de siz bir gömlek giydiğinizde, bir yere dokunduğunuzda oraya sirayet eder. Yani onun için zaten bize hastanın, yani o büyü kurbanı olan kişinin iç çamaşırını ya da gömleğini vesaire getirin, üzerine okuyayım, onları giysin, tamamen etkisi kalksın diye söyledi. Ve gerçekten düzelme oldu o kişide, düzelme oldu. Normale şey yaptı ama size söylediğim gibi tahmini olarak %90 düzelme oldu. Çünkü bazen görüyorum o kişiyi, bazen böyle hareketlerinde biraz böyle gariplik var hala. İşte bu kişinin bu enerjisi arkadaşlar, büyü yapacak kişi büyü yaptırana der ki o kişiyle ilgili işte bir saç teli, tırnak, gömlek parçası bir şeyler getir der. Çünkü onun enerjisinin kilitlenmesi lazım. Ve o kişinin üzerine o gelen tırnaktı, saç teliydi, iç çamaşırı ya da ne bileyim onunla ilgili bir parçanın üzerine ritüellerle büyü yapılır. Bu kısımlarla ilgili arkadaşlar daha sonra biraz etraflı, daha etraflı bir bilgi vermeye çalışacağım. Tamamen benim gözlemlerime dayanarak bilgi vereceğim. Bir de bir anı daha anlatacağım. O anıyı anlattıktan sonra arkadaşlar büyü ve sihirle ilgili elimden geldiğince bilgi vereceğim size. İnşallah faydalı oluruz. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın.